Ne oldu? Sedat Peker son tweet. Pamuk Ören, seni unuttum zannetme. Pazar günü seni oyak dosyasıyla oyacağım. <laughs> İşin koordinatörü Berat Albayrak'ı da misafir olarak alacağım. Berat Albayrak da pazar günü misafirimiz olacak. Allah'a yemin olsun sizi mahvedeceğim. Ben ajanım he. Aa, Cem Küçük de girmiş işin içine. Yakındınız çok. Abo. Evet, Susurluk dosyası açılsın. Cem Küçük çakma mitçi. Pazar günü boşluk olursa seni de misafir oyuncu olarak alacağım. Kardeşlerim pazar günü çok eğleneceğiz. Çok hem de çok demiş. Şimdi perşembe günü bir video yayınlayacağını duyurdu. Pazar günü de içinde işte Demirören'in <laughs> bizim de ağzımız taktı. Demirören'in Berat Albayrak'ın ve Cem Küçük'ün olacağı bir video çekeceğini söylüyor. İşlerin dozu zaten gitgide artmasa şaşırırım. Bu arada Kemal Kılıçdaroğlu %78, İnce %18, Erdoğan %3 oluyor. Nam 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 nam. <clears throat> Potansiyel diktatör. Pelikancılarla görüşme olumsuz geçmiş değil mi? Değil mi? Dün şey demiştik ya, işte videoda hiç Pelikan ismi geçmedi, anlaştılar mı acaba falan diye. Belli ki o gün görüşme yapılmış. Bugün olmamış. Kesmeye geliyor. Kes kes. Neyse de tweet atmış. Bu ne? Eski tweet, geç ya. Eski tweetlerini atmanız bir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Adamın FETÖ övdüğünü diye bir sokağa Abdullah Öcalan ismi verelim dediğini hepimiz biliyoruz. Buna rağmen ekranlarda, buna rağmen o parayı kazanıyor. Erdoğan. Ak Gençlik E-Spor finalinde gençlerimizle. Allah Allah. Bak sen. Bak sen yakalamış. Erdoğan Bey Twitch yayına gelmek ister misin? <laughs> Gerçekten geliyor değil mi? Cumhurbaşkanım. Beklerim. Ama sorular vermeden. Soru işi olmaz. LOL oynarız. E-Spor finali ne? Türkiye'nin de Recep Tayyip Erdoğan'ı var.
Bir Salah gibi Liverpool'un çok güçlü bireysel bir ismi varsa da öbür tarafta da Neymar var. Onlar da
Ben bu arkadaşlara bakıyorum bu arada. <laughs> Bak. <laughs>
Onlar da bu noktada güçlü isimler. Ama bireysel olmaktan çok futbol malum kolektif takım oyunu ve bunu da en başarılı kim oynarsa neticeye o gidiyor.
Erdoğan DC.
Burada da gördüğümüz gibi 1-0'dan sonra 3-1 yapmak suretiyle arayı açtılar. Ve sonunda da tabii her ne kadar 3-2 olduysa da maçı Paris Saint-Germain almayı başardı. Bir Salah gibi
<laughs> Aynen aynen. Evet, Erdoğan E-Spor finalini ben bilmiyorum bu arada, bu neydi bu? AK Parti E-Spor turnuvası. Ha. Lan AK Parti'nin düzenlediği bir şey mi? Ben öyle bir şey vardı, Cumhurbaşkanı Erdoğan gitti falan sandım. FIFA ve Zula oynandı. FIFA, PUBG, PUBG Mobile ve Zula. Çok iyi. Süper. <laughs> İyi, FIFA oynanmış en azından. İyi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Yani Erdoğan'ı açıkçası burada da gerçek bir Twitch'te bu ortamda gerçek bir röportajda görmek isterim. Ben ne olur başkasıyla olur bilemem artık ama dediğim gibi gerçek bir soru cevapta. Zor, hiç sanmıyorum, imkan vermiyorum. Ama inşallah gelir. Ben ne olsa keşke. <laughs> Keşke. Yani belli ki bunlar artacak bu arada. İşte bu e-spor mevzuları, AK Parti sosyal medya vesaire demeleri, geçen gün işte bu Twitch'te biz niye yokuz falan filan muhabbetleri dönmeye başlamış. Şu ana kadar olmamanız tamamen sizin hatanızdı. Orası ayrı bir mesele ama belli ki buralara ağırlık verilecek. Niye? Ya o soracak çok sorun var çünkü. Neden gelmesin? Ama tabii işler beklediğimiz gibi gider mi orasını bilmiyoruz. Senin o soruları sormaya yer mi? Çok merak ediyorum. Yer milik bir şey yok. Yani ben bunu daha önce sadece Erdoğan, yani tabii ki bu çok büyük bir şey de. Benim daha önce görüşüp soru konusunda anlaşmadığım için yapmadığım programlar oldu. Yani soru istenirse ya da ne bileyim şunu sor bunu sorma yapılırsa o program genelde olmuyor.
Çünkü neden olsun? Yani o zaman sen bu soruları alıp danışmanlarına cevap hazırlatıp gelip cevap vereceksen da sen gelme, danışmanın gelsin, ben danışmanına sorayım. Yine mi tweet attı Sedat Peker? Yine saatine geldi bu ya. Başladı yine. Ankara Bölge İdare Mahkemesi Başkanı Esat Toklu Bey, görünen o ki sen de Süslü Süleyman gibi poliçe seslerini, para seslerini seviyorsun. Benim ailem zengin diyorsun. Senin ailen son 5 senede zengin oldu. Ankara Bölge İdare Mahkemesi Başkanı Esat Toklu Bey diyorsun ya, birçok hakim, savcı böyle lüks araba kullanıyor. İşte bu ülkedeki adaletin ne kadar yozlaştığının göstergesi. Allah Allah! Bak sen. Yozlaşma dersi alacağız Sedat Peker'den. Utanmadan sen 2 milyonluk arabaya nasıl biniyorsun? Zengin FETÖ'cüler sağ olsun demiş. Yani söylediği doğrudur. Yani ülkede hukuki bir adalet yozlaşması olduğu doğru. Bu üstteki beyefendiyi tanımıyorum. Olay nedir ne değildir, iddia nedir bilmiyorum. Ama belli ki bu perşembe günkü ve pazar günkü video yine heyecanlı olacak. Aldık başımıza belayı anasını satayım. 2 milyonluk arabaya binen idare mahkeme başkanı. Ne kadar mesela maaşı ki? Yani 2 milyonluk arabaya binmek için öyle bir maaşının olması lazım ki 2 milyonluk arabaya binebil. Yani 10 bin 20 bin lira maaşla 2 milyonluk arabaya binebilmek. Bu ne abi? İlk bunu görmüştün değil mi demiş Tuna.
Aradım reis.
Tabii canım, bunu çıktığı gibi izledik biz. 2 milyonluk maaşı olanın 2 milyonluk maaşı değil, 2 milyonluk arabası. Bu ne abi? Evden çalışmak zorunda olan bir anneyim. Umarım ürünlerimi beğenirsiniz. Siparişleri bekliyorum. Aa, kendi mi yapıyormuş bunu? İyiymiş lan bu. <laughs> Alalım. Güzelmiş. Neyse. Bugün ne günlerden? Bugün pazartesi. Hemen bir plan. Şimdi salı günü yayın yok. Yarın yayın yok. Çarşamba günü Taylan Yıldız gelecek. Taylan abiyle yayın yapacağız. Perşembe günü bu olsa Sedat Peker videosu belgeselciler olacak. Yani sıkıştıracağız. Yapacağız. Cumartesi Ali Babacan. Evet, bu arada Ahmet abinin de cumartesi günü Ali Babacan yayını var.
Onu paylaştım ya oğlum, görmediniz mi Twitter'da şeyi? K. 9 Haziran saat 18.00'da Taylan abi geliyor. Buradan beraber güzel bir yayın yapacağız. Sohbet, muhabbet. Bekleriz. Yüz yüze mi? Evet evet, evime hayırlı olsuna geliyor. <laughs> AK Partili Bülent Erdoğan. Bülent Turan. Her şeyi Erdoğan olarak görmeye başladım. İnanılmaz. Erdoğan size ne yaptı Allah aşkına?
Muhalefet nezdinde Erdoğan gitsin derdi var. AK Parti zarar verir miyiz iddiası var. Erdoğan size ne yaptı Allah aşkına ya? Erdoğan size ne yaptı? Erdoğan karneli ekmek mi dağıttı? Erdoğan hastanede rehin alıp da insanların ölümüne mi sebep oldu? Erdoğan İmam Hatipleri kapattı, Kur'an kursları kapattı mı? Erdoğan
Evet, Erdoğan ne yaptı sorusu. Hadi bakalım. Çete soruyorum. Erdoğan ne yaptı? Herkes kendince bir cevap. Ama böyle sikti mikti falan geç onları. Ciddi düzgün soru soruyorum. Biz de onu soruyoruz. Ne yaptı? Gençliğimi çaldı. İşsiz bıraktı. Hayatımı çaldı. Bana terörist dedi. Hayal kurma yetimizi aldı. Hakkımızı yedi. Ülkeyi yozlaştırdı. Eğitim sistemini yok etti. İnternete kısıtlamalar ve yasaklar koydu. Gazetecileri susturdu. İçeriye attı. Kelam gücüyle kur yükseltti. Özgürlüğümü aldı. Şu anda rahatça eskimiş telefonumu ve bilgisayarımı değiştiremiyorsam sebebi odur. Doları 1.30'dan 8.70'e getirdi. Mafyaları meclise soktu. Atatürk ve Atatürk'ün kurduğu her şeye zarar verdi. Bana her gün terörist diyor. 20 yaşında stres kaynaklı hipertansiyon <laughs> hastası yaptı. Bu ülkenin kurucu babalarına ayyaş dedi. Sakalımı beyazlattı. Babamın faturalara bakıp ağlamasına sebep oldu. Ekonomiyi batırdı. Uluslararası ilişkileri mahvetti. İşsiz bıraktı. Halka ayrıştırdı. Yozlaşmayı normalleştirdi. Her şehre içi boş üniversiteler yapılarak öğrencilerin kalitesini düşürdü. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bitmiyor da yani, yazıyor da. Uzuyor gidiyor abi. Yani herkes öyle kişisel sıkıntılarını, problemlerini yaşadı bunları yazsa muhtemelen bir 10 yıl boyunca devam eder bu konu. <clears throat>
Erdoğan Amerika'dan ithal bakanlarla ekonomiyi mi batırdı? Erdoğan IMF'ye Türkiye mahkum
<laughs> Lan Kemal Derviş'in sisteminin üzerine sistem kurup gelip ekonomiyi mi batırdı demek, o bir çok kötü bir şey değil mi ya bu? Yani beyefendi, hadi diğerlerini yiyelim. Tamam diyelim, eyvallah konuşun. Farklı fikirlerdeyiz der geçeriz de.
mü etti? Erdoğan emeklilerin maaş kuyruğunda hastaları hastane kuyruğunda mı bitirdi? Ne yaptı Erdoğan size? Şu an seçimin ne anlamı var? Şu an milletimize verdiği egemenliğin 5 sene boyunca kullanmak kalmışız. Son güne kadar kullanacağız arkadaşlar.
Tabii ki kullanın. Ben bu konuşmaları daha önce de duydum. Konuşun. Son güne kadar kullanın. Çünkü muhtemelen son gününüz olacak. Yönetimde, iktidarda. Ondan sonra muhalefet olarak devam edersiniz. Incognito sağ olsun 3000 euro ile kral gibi tatil yapmamızı sağladı demiş. Güzel. <laughs> <clears throat> Yurt dışındakiler hoşuna gidiyor ama değil mi? Her şeyi sağladı. Her şeyi. Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili. Kim?
Suda ateş yanmaz. Recep Tayyip Erdoğan'dan da Cumhurbaşkanı olmaz. 2023'te Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır.
<laughs>
Suda.
Ay. Evet, bunun üzerine bir video atılmış.
Senin yaşın kadar AK Parti anamızı sikti, daha ne yapsın bize? Senin yaşın kadar AK Parti anamızı sikti, daha ne yapsın bize? Senin
Anlamaktayım. <clears throat> Sevgili cemaat, anladığınız üzere bu yolcu yavaştan yolculuğa çıkacak. Evi toplamam lazım. Bir de bir iki tane toplantım var. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. <clears throat> Yarın yayın yok. Ayın 9'unda saat 18.00'da Taylan abiyle beraber burada yayında olacağız. Perşembe günü Sedat Peker'in videosuna yine beraber buradan takip edeceğiz. Geldiniz, destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Gününüz bugününüzde, bugününüz yarınızda aynı olmasın efendim. Geliştirin kendinizi diyorum. Sizleri öpüyorum. Erenime gönderiyorum. Bay bay. Bay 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 bay.